Ulan yedi altı nasıl bu sekiz yedi oldu?
sekiz yedi öndeyiz şu an.
Abartı.
Bir daha.
Bak dön dön dön.
Gel.
Kanka geri sana.
Bitir.
Dokunmaz.
Ver geliyor çikolata hadi. Hadi çikolata bizim hadi. Hadi.
Ayak uzattı.
Bas. Al yukarıdan. Al önden. Al yandan. Al tersten. Al arkadan. Bravo. Salla. Çek. Çek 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 çek. Çağırmadım. Çağırmadım. Çek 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 çek. Çek. Hey! Bir daha gel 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 gel. Gel dışarı değil bak o içeri gel içeri içeri içeri. Çember burası. Onun dışına çıkmak yok tamam mı?
Geldim.
Emre!
Gel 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 aç aç geri aç geri.
Aç.
Aç.
Gel alırsanız böyle olur. Beyler.
İyi pas yaptı iyi.
Son beş.
Kontrol pas.
İyi pas yaptı iyi.
Beyler. Kontrol pas. İki defa kontrol pas. Bu. Kontrol pas.
Sakin sakin bir daha.
Açtım gel.